Beni mi görmek istedin Zain?
Abi, Bilal kabul etti. Aaliya ile usulen evlenmeye razı oldu.
Bununla işleri daha da çıkmaza sokmuş oldun Zain. Gerek annen, gerek ben, gerekse işimiz sana çok ihtiyaç duyuyor Zain. Ama kendini bu gönül işlerinden bir türlü alamıyorsun. Bu şarlatanlık ne kadar sürecek Zain? Ne kadar? Çok geç olmadan aklını başına topla.
Bütün bu olanlar benim yüzümden. Anneme bütün gerçeği söylemek zorundayım. Anne. Anne, büyük bir yanlışa sürükleniyoruz. Buna engel ol. Sana bir yıldır söylemek istediğim bir şey var ama buna cesaret edemedim. Ama daha fazla bencillik edemem anne. Benim yaptığım bir şey yüzünden Aaliya için cezalandırılsın. Son bir yılda olanların hiçbiri Aaliya'nın suçu değildi anne. Her şeyin tek sorumlusu benim. Gaz ocağındaki patlamaya ben neden olmuştum. Amacım Şaziye'ye zarar vermekti. Gulam Bey'le Şabana'yı da ben kışkırttım. Onları şikayet mektubu yazmaya zorladım. Onlar vazgeçti ama mektubu polise de ben verdim anne.
Alo, polis mi?
Sen benim yüzümden nezarete düştün. Kayınpederim benim yüzümden öldü. Zain ve Aaliya'nın boşanmasının nedeni de benim. Anne lütfen, lütfen bu nikaha engel ol. Aaliya'nın buna mecbur kalmasına izin verme. Zarina.
Ne yapmayı düşünüyordun? Ve neden? Farz et ki ablama gerçekleri anlattın. Ne çıkar bundan? Zain ve Aaliya bu yoldan öyle veya böyle geçmek zorunda. Ama sen bu işin sonunda iki kızınla beraber kapının önüne konursun. Fahat seni boşar mutlaka, emin ol yapar bunu. Neden kendi hayatını mahvetmek için uğraşıyorsun ki? Seni anlıyorum, Zain ve Aaliya'ya yardım etmek istiyorsun. Ama Bilal de aynı maksatla hareket ediyor. Bu anlattıklarını hiç kimse bilmemeli. Git şimdi. Git yüzünü yıka. Bu zincirdeki en zayıf halka o. Neredeyse bütün planlarımı bozacaktı. Allah! Gözümü ondan ayırmamam lazım.
Bir yıldan beri Zarina ile ve Bilal'le beraberiz. Rahman Bey o ikisinin nasıl insanlar olduklarını söylemişti. Bu nikah zaruri olabilir ama Bilal Alya'nın evlenebileceği biri değil. Allah'ım, ne yapabilirim? Onlara nasıl yardım edebilirim?